With great anticipation, we're looking forward to the match coming up very shortly.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, tekrardan bir FIFA yirmi e, çekeceğiz.
Galatasaray against Arsenal.
I love visiting this ground.
Dediğim gibi daha önce de oynamıştım. E, online çekiyorum bunları.
Rarely been disappointed with the entertainment on offer.
Birebir karşımdaki insanlar gerçek tabii.
Don't think I will be today either.
Sizler de oynuyorsunuzdur muhtemelen. Bence daha zevkli. Çünkü e, karşınızda nasıl bir oyuncu olacağını bilmiyorsunuz açıkçası.
This is the team news for Galatasaray. Yuto Nagatomo plays with Mariano in defence.
Karşınıza nasıl bir çıkacak.
Mario Lemina starts alongside Jean-Michel Seri in midfield.
Ben daha çok beğeniyorum. Daha çok zevk alıyorum daha doğrusu oynadığım maçtan. Çünkü bazen hakikaten dişli rakipler çıkıyor karşıma.
Falcao is the sole striker today. That's taken the heat out of the situation for the moment with that interception.
O da beni zorluyor bazen. Çünkü ben bir FIFA oyuncusuyum. Of be.
We can have a look now at the starting lineup for the visiting team.
Bu arada tabii kanalımda video atmaya devam ediyorum.
Sokratis Papastathopoulos starts alongside David Luiz in the heart of defence.
Ee, yavaş yavaş da yükselmeye başladık.
Mesut Ozil plays alongside Lucas Torreira in midfield, and the main striker is Pierre-Emerick Aubameyang.
İnşallah daha iyi videolar atacağız. Biraz tabii bazı tepkiler oluyor sesle alakalı.
The defenders today are going to have their hands full with Pierre-Emerick Aubameyang.
Merak etmeyin. En kısa sürede daha güzeliyle geri döneceğiz.
Well, he's got those wonderful assets of being lightning quick, Martin, <laughs> but uh, a fine, deadly finisher.
Ancak bir şey fark ettim tabii. Çekmiş olduğum online maçta yüksek ilgi gördü sanki.
And uh, we might just see that out here today.
Öyle hissettim. Ve o yüzden bir tane daha çekmek istedim.
Excellent defending at a critical moment.
Güzel yorumlar aldım bunlarla alakalı. İnşallah bu video beğenilir.
The shot's on! And that's dealt with easily by Leno.
Galatasaraylıyım.
Well, the fans aren't about to forget that decision.
Genelde Galatasaray alıyorum. Karşımdaki rakibin çok önemi yok.
They thought they should definitely have had a penalty there.
Çünkü online olduğu için zaten oyuncunun oyunuyla alakalı bir şey bu.
Feghouli. Time to get the ball in.
Uh, uf be, ah be, ah be yavrum be.
Saved by the keeper, but not decisively. Opening them up with a through pass.
Evet, hızlı geçti şu anda.
And he's found Aubameyang.
Ama kaçamazsın, kaçamazsın.
Ah, saw it all the way, the goalkeeper, and it's comfortable in the end.
Yürü oğlum. Hızlı atak. Ne yaptın be kardeşim be?
Blocked off the pass there.
Ah Mariano be. Ne yapıyorsun be?
Aubameyang.
Uydama.
I love to see. A couple of options for him
Ne oldu? Daha dur be kardeşim, daha on üçüncü dakikadayız be. Bismillah be kardeşim be.
from the free kick, whether to go for goal or put it to where his teammates are lining up.
Lan ne yaptım ben sana be?
Well, they've got to get this wall right, Martin, because he can be deadly from this range.
Arkadaş bazen böyle var ya. Böyle maçı böyle durduruyor, kesiyor ya. Deliriyorum ya.
Tried to catch him out with a short free kick.
Yanlış yaptık. Tabii senin ben öyle bir <laughs> serbest vuruş kullanacağını tahmin etmedim yani.
No difficulty at all for Fernando Muslera.
Yanlış yaptık derken aslında. Abi hızlı çıkış lan niye yapamadık ya?
Well, now they've got the ball, what are they going to do with it?
Evet. Şu an. Yürü oğlum Nagatomo.
Nagatomo.
Of.
Attacking now.
Mükemmel çıktı ha.
Can go in from here. They've soaked up a lot of danger here, but it hasn't hurt them, and now they're on the ball.
Aa, niye öyle bir şey yaptım ben ya?
We could get a cross in here.
Kes oğlum Onyekuru. Ama nereye kestim bu Onyekuru be?
And we'll start again with a goal kick.
Ah be güzelim be.
Well, there was that attempt, Alan. Let's look back on it now.
Arkadaşlar ben genelde e, FIFA'cıyım. FIFA oynamayı çok seviyorum. Yani uzun yıllardır oynuyorum daha doğrusu.
Ines Alonda.
Yani öyle çok iddiam yoktur oynayacağım oyunda.
Falcao. Here's Lemina.
Ancak
Great ball. In front of goal.
e, hani güzel oynayabileceğimi düşünüyorum.
Oh, it's a tremendous goal. Well, Alan, that's uh, a great moment for them. They only need the one point here to get this promotion.
Tabii bunlar biraz da e, şöyle bir durum. E, burada video çekiyoruz.
Uh, but now they're ahead and they could really do it in style.
E, bu çektiğimiz videolarla da gerçekten e, çekenler bilir, yapanlar bilir yani daha doğrusu.
It looks that way. They came out from the first minute and they appeared confident and they've, they've stroked the ball about and they look on course to achieve their ambitions.
E, uzun uğraşlar istiyor. E, bir de enteresan bir durum var.
Well, there'll be a serious post-mortem amongst those defenders and the manager.
Şöyle bir durum var. Ben genelde pek e, şu an için en azından e, çektiğim videolarda pek montaj
Where were they?
And it's Galatasaray then with the lead.
yapmıyorum. Yani, e, genelde doğal videolar atıyorum yani daha doğal böyle e, en fazla bu konuşma olayım oluyor işte görüyorsunuz zaten.
Oh, that's a bad ball.
Ama zamanla tabii bu şey değil. E, montajlı video atmayacağım anlamına gelmez. Montaj yaparak. Tabii ki atarım ben de illaki.
Well defended, not just getting across, he thought quickly as well.
Kendimce. Zamanla bir şeyler yapacağız yani. Ama şu anlık iyi gidiyor diye bugün böyle bir başlangıç olduğunu anlayamadım.
Mario Lemina. João Miguel Seri.
Devam et. Çık oğlum. Çık seri. Seri.
And Arsenal have possession.
Seri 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 ah seri.
They've won it.
Gel buraya gel. Öyle yapamazsın öyle. Öyle olmaz öyle.
And now the shot!
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Got to do better than that, really, to beat the keeper.
Devam.
Yeah, because he is a good goalkeeper. Good positioning.
And in it goes. He's gone in with the header, but the ball nowhere near going into the net.
Devam. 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 Kim almış lan bu arada? Bu kimin oynadığını Arsenal almış.
I think it's come off the top of his head, that one.
Ona dikkat etmiyorum yani. Daha yeni gördüm. Çık Marcao, çık Marcao, çık Marcao, çık aslanım, çık. Kaçacak o, kaçacak o.
Well, this could be an opportunity in behind the defence.
Aslansın. Yürü Onyekuru. Aa!
Well, they're happy, the back line, <laughs> because the flag has come to their rescue, really.
Ne oldu be? Lan ne oldu be?
Yeah, it was good uh, organisation between those defenders. Nice straight line.
Lan nasıl offside yakalanırız ya? Oba adamsın.
Spotted that well and intercepted.
Adamsın da işte yine yine talihsizlik yaşadım. Aferin. Onyekuru koş oğlum. Koş aslanım.
Well, no one's picking him up in the wide area. This could be dangerous.
Yetişemez onlar sana. Ya ah be Feghouli be. Ah be Feghouli be.
That's good defending at the end of what was a really promising break.
Gel be oğlum be. İstediğimi yapamadım. Hayır be aslan parçası. Öyle Luyindama'dan öyle top geçiremezsin sen be. Koçum benim.
Lacazette. Aubameyang.
Koş oğlum, koş oğlum. Koş seri. Nagatomo.
An Arsenal attack in a wide area.
Adamsın Nagatomo. Nerede? Oo, oo.
Aubameyang! And the referee looks to his assistant, who's got the flag up.
Ulan nasıl kaçırırsın o pozisyonu sen be?
It's offside.
Bak aslanım o pozisyonları her zaman bulamazsın benden ha, haberin olsun bak.
João Miguel Seri.
Yani öyle şu an veriyormuş gibi gözüküyorum ama ya Michel Seri.
Onyekuru. Now he wants to take them on.
Ya Michel Seri. Çok ağırsın be Seri.
Well, they've got the opposition on the back foot with this break.
Seri, Seri. Niye böyle oldun Seri sen? Niye böylesin?
They're coming at them with Mesut Özil.
Neyse seri tutmadı bugün. Herhalde yorulmuş.
Pepe.
Ya buraya gel. Gel aslan parçası gel. Adamsın adam adam. Ben senin ne yapacağını iyi bildiğim için. Çok güzel. Falcao biraz canlı ol be koçum be.
He's won it back easily.
Canlı ol biraz koçum be. Sen oraya kadar ayağına mı verelim topu be? Of. Adam yine hızlı çıktı.
Mesut Özil.
Bak bak aga. Geliyor geliyor. Aa, olmaz.
Maybe a bit of a sighter, but it was a strong effort.
Baba olmaz. Sen bu kafayla gidersen beni yenemezsin.
I have seen him score from those kind of distances.
Neyse sana biraz daha gol atalım o zaman. Ha? Öyle mi yapalım?
Just wonder, Alan, whether you're feeling for your old club Arsenal a little bit. They a goal behind and not really playing as probably you hoped and certainly their fans <laughs> hoped.
Abi bugün niye böyle bir pas sistemi oldu bize ya?
Yeah, it just looks like they've got out of bed the wrong <laughs> side, really.
Gençler.
But still time to make amends.
Enteresan bir durum oldu ya bugün. Of, Onyekuru müthişsin. Çok iyi yere koştun ha.
Well, that's over the top of the defender and one to chase.
Aslanısın be. Aslansın, kaplansın, yaparsın.
Now, can he cross it?
Müthiş. Aa. Çok kötü yere attık pası ya. Hadi oğlum yeni bir atak.
Bit of space to go forward into with the ball.
Adamsın. Oo, çok kötü bir hata.
Good support running on either side. Towards the near post.
Aa.
Can't hang onto it, the keeper. And that shot's blocked very quickly.
Of. İşte tam istediğim top be. Ah be geçmedi be.
Excellent piece of blocking.
Ulan tam istediğim top ha.
And a corner given by the referee.
Ceza sahasına çıkan toplar bayılıyorum ya. Luyindama. Güveniyorum sana.
Well, here comes the corner.
Luyindama.
Still heading for goal.
Well, he did well to get to the ball first. That's the best I can say. I
Ah Luyindama ah.
Younes Belhanda.
Falcao. Müthiş bir topuk pası.
Oh, he snuffed out considerable danger with that interception.
Feghouli alamadık, alamadık, alamadık.
Enterprising play from Arsenal in the wider areas.
Ya arkadaş bir de şimdi bu FIFA yirmiyi online oynuyorsun. Tamam mı? Şimdi adam adamı yeniyorsun abicim.
Just read the intentions of the opposition there to make the interception.
Bir de biz video çekiyoruz yani şimdi burada. Ya kardeşim tamam da yani sen şimdi tabii karşıdaki insanı bilmiyorsun ama ne yaptığını.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
Adam ikinci yarı bir bakıyorsun altmışıncı dakikada yetmişinci dakikada lak diye çıkıyor oyuna. Bağlantı kesildi diyor. Ya kardeşim niye çıkıyorsun ya? Yani oyuna kardeşim yeniliyorsan da oyna. Ha Allah Allah. Yani bunu bağlantıyı kesip çıkmanın bir mantığı yok ya.
And it is the kick-off here for the second half.
Ben de açıkçası sevmiyorum o durumları. Yani o tarz videoları olduğu zaman da dediğim gibi yani birçok kez siliyorum.
Well, here's an opportunity with the ball over the top.
Atmıyorum YouTube'a ama atacağım yani bundan sonra.
Well, that was a chance to really get in at the goalkeeper, running off the defender, but he's run offside.
Kardeşim çıkma ya. Emeğimi boşa harcıyorsun ya. Ben belki bir saat uğraşıyorum, bir buçuk saat uğraşıyorum o video için. Yazık günah yani. Bize de yazık yani.
It goes out wide again.
Zaman harcıyoruz yani. Bu emek var ya.
He's got skill with the ball, backing himself in these circumstances.
Anlamıyorum yani bu insanı. Of. Of.
Got past it. The shot's on!
Of be. Kime çarptı lan o?
Super block.
Ulan seni vallahi ikidir. Kaçırıyorsun, üçüncü atacaksın her denk gelirse. Luyindama diyecektim ki bu sefer Donk'a denk geldi.
In goes the corner. Defender did well to get to it, but hasn't really finished the job.
Onyekuru ne yaptın be Onyekuru be? Ah babacım be.
He's gone in with the header, but the ball nowhere near going into the net.
Sakin ol be.
think it's come off the top of his head, that one.
Allah Allah. Yani bu o nasıl bir kafa vuruşu be abicim be? Oradan kafaya mı vurulur ya?
Yani o yüzden bu e, bazı özellikle mesela çünkü karşındaki insanın kim olduğunu bilmiyorum. Otomatik atıyor. Hani FIFA bunu.
Can find some space here on the flanks.
İşin güzelliği de o zaten. Ama yani adam çıkıyor kardeşim, çıkma ya.
Younes Belhanda floated in, back post.
Çıkma, bırak oynayalım. Feghouli bu arada, ah be.
Reaching for it a little bit with the header, and that's the expected result.
Mesela şu anda bir sıfır öndeyim.
Back to the training ground, I think.
Örnek veriyorum. Ya sen de olabilirsin. Ben çıkmıyorum ya. Sen de olabilirsin bir sıfır önde yani. Çıkma. Niye çıkıyorsun ya? Madem öyle bir şey yapacaksın.
Here's Lemina.
Kendini de kapasiteni de biliyorsun. FIFA ile alakalı örnek veriyorum.
Feghouli.
E madem öyle bir şey yapacaksın.
Looking to open them up with that pass, but unsuccessfully.
Oynama kardeşim o zaman. Git e, kariyer yap. Ne bileyim bir şey yap. Orada al acemi bölümüne. Acemiye. Orada oyna dur on tane, beş tane, yirmi tane at istediğin kadar.
Lacazette. Well, he's read that, hasn't he, and made the interception, made it look easy, actually.
Madem amacın oysa onu yap yani. Bizi niye uğraştırıyorsun?
Aubameyang. Not really away from the threat here.
Feghouli. Fe ah lan be. Ulan be. Lan nasıl öyle bir hata yaparım ben be. Çok güzeldi var ya. Hızlı ataktı ya.
Aubameyang. Now Dani Ceballos.
Bu sefer yok ya. Bu seferki maçta çok kaçırdım ama adam golü kaçırdı.
And here's a chance for... Saved, but not decisively.
Harbiden kaçırdı yani. Şimdi ani bir atak diyecektim ki yahu.
It's a very good interception.
Tuşa bastım yanlışlıkla.
No difficulty at all for Fernando Muslera.
Evet. Muslera devam. Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum.
Well, this crowd, they see their team in a, a dominant position, but really the way that they've been playing last five minutes and that chance they got away with could have easily been level.
Maria ah be. Kendi ayağımda kendi topumu kaybettim ya. Kendi kendime kaybettim ya. Hadi aslan parçası. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Biraz canlı canlı. Hadi bakayım. Seri ol. Hızlı olacaksın. Hızlı. Atik. Önde olan ben miyim sen misin ya? Atak yap. Atak biraz. Saldır bana ya.
Mesut Özil.
Allah Allah. Böyle korkak oynama ya.
Good defending. Dealt with a decent cross.
Çık ulan çık. Falcao çık. İşte bu.
Incisive pass.
Ani atak. Koş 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 koş.
Falcao.
Fernando koş. Bak böyle atabilir miyim bunu? Hiç çok. Ah be ulan be.
David Luiz.
Ulan be. Ah be be. Ah be kardeşim.
Mesut Özil.
Hep kendi hatalarım var ya. Şu an yani kendi kendime oyun oynuyorum ya.
Kolasinac.
Yapma gözünü seveyim ya.
Well, he's given the ball away here unnecessarily.
Mariano iyi kestin ha. Bir ara pas abicim ama yanlış yere gitti. Falcao alırsın onu. Kim aldı?
Saw it coming, cut it out, good work.
Lemina. Adamım ya. Adamın dibi ya. Oo.
Falcao! Falcao! They've got in to score here.
Falcao!
I think you can start blowing up the balloons, uh, getting the, uh, the party streamers out for a real shindig tonight for this team, because they are now, remember, they only need one point to get this early promotion.
Radamel Falcao! Ya atmayayım diyorum, atmayayım diyorum. Zorla gol attırıyorsun kardeşim ya. Biraz baskı yap ya. Biraz gel üstüme gel ya. Oo güzel ha. Ayak dışıyla atmış bir de. Aferin. Aferin Falcao.
Now they're leading in a very, very emphatic way.
Adamsın Falcao. İki oldu.
Yeah, and they've played like a team that know in which direction they're heading.
Sen daha mı atsam acaba?
They've been uh, excellent when they've had those chances.
Hadi Çindit. Çindit ismi de Çindit ha çocuğun. Ne, ne demekse.
Very clinical in the box.
Hadi be kardeşim gel biraz be. Gel be aslanım be. Gel aslan parçası be.
David Luiz.
Gel biraz saldır be. Allah'ım ya Rabbim ya.
Now Lucas Torreira.
İlla ayarlarımı mı değiştireyim ben ya?
Lacazette. Probing away, working away at the opposition with these passes.
İlla ben mi saldırayım sana ya?
A good try, but a simple save.
Yani. Ya kardeşim.
Hop hop hop.
Intercepted well.
Ha, gel şöyle gel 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 gel. Ya vurma be kardeşim.
Takes on the shot.
Bir sabırlı ol, bir acele etme be.
Tried his luck from a long way out, but the goalkeeper very comfortable in dealing with it.
Ana. Ne kadar sabırsızsın ya. Yürü. Uf Feghouli müthişsin be.
The hosts have controlled possession here so far, and haven't we seen some lovely football out there?
Feghouli. Koş oğlum Feghouli. Koş aslanım Feghouli. Koş koçum benim. Koş.
Knocked it about. It's been difficult for the opposition to get near to that ball at top.
O gelemez gelemez. Yapıştır. Aa, nerede lan?
The keeper stops it. There could be a follow-up now.
Lan kimse yok mu lan? Gel lan gel. Of.
They've got the ball back by that interception.
Yok aga sen.
Had a go! Feghouli saved it.
Feghouli. Of be. Lan istesem o top oraya denk gelmez ha. Güzel vurdu. Dur bakayım. Donk'un kötü vuruşu. Sonrası Feghouli'nin of be. Of be. Harbi güzel vurmuş ha. Hadi Luyindama. Seviyorum senin şu kafa gollerini. Ama ters, çok terse gitti.
Corner played in.
Çok terse gitti be baba.
Strong piece of defending and clearing.
Ah babacığım. Offside'a düşer misin? Düşebilirsin.
Can go in from here.
Of diyecektim ki Onyekuru tut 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 tut.
Well, that's going to be a chance for him.
Ya Onyekuru. Ne yapalım? Neyse dur, yetmiş üç olmuş ulan. Haberimiz yok. Dur hemen bir oyuncu değişikliği yaparım abi. Belhanda çık abicim sen. Emre Baba gir. Ömer Bayram. Seni şu serinin yerine almak istiyorum. Sekidika. Feghouli'nin yerine de sen gir abicim. Şöyle yapalım hatta arkadaşlar. O adamın geleceği yok. Aa biz zaten şeyiz ya. Son o köşe vuruşları en ileriye çıkın abicim. Serbest vuruşlara çıkın. Çık abi, hızlı oyun kur. Genişlik aç abicim. Sen saldırmıyorsan ben saldıracağım ulan. Sıkıyorsun be kardeşim be. Saldır biraz be. Allah'ım ya Rabbim ya. O şimdi
And on the home bench, a substitute is clearly getting ready to come on.
saldır Belhanda. Saldır Belhanda. Saldır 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 saldır.
David Luiz.
Çıkamazsın çıkamazsın. Saldır. Saldır.
Mesut Özil.
Saldır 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 saldır.
Aubameyang.
Ya gel lan buraya. Aman.
A good piece of defending with the interception, maybe to set up a counter-attack.
Sıkıyorsun kardeşim. Of. Of be. Ulan var ya offside olmasa var ya harbi pozisyon ha.
Offside flag up against Falcao. Well, Alan, here's the substitution now.
Harbi diyorum.
Well, he's done his bit. He got the goal that put his team in the lead.
Kötü yakalandık yine offside ama harbi pozisyondu yani.
Can they hold that lead?
Gel buraya. Gel baba. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel. Gel şöyle. Abi son pasların niye bu kadar kötü senin ya?
Oh, he spotted the pass and cut it out.
Yapma gözünü seveyim ya. Sekidika yürü oğlum. Sekidika. Sekidika. Yine hızlı hücum.
He could take them on here. Chance to put it in the box from here.
Açtı ortasını. Falcao. Aa. Ulan Falcao nasıl yaparsın? Öyle bir hatta dedim ki yakınlan var ya seni var ya.
The keeper's given the ball away.
Çakal seni.
Arsenal really know, the players know better than anybody really, that they've let themselves down today.
Gel buraya gel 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 kaçma gel buraya gel. Gel öyle öyle kaçamak oynama.
Yeah, I can't think of one, really, that's uh, done himself justice.
Luyindama aslansın. Kaplansın.
They're already starting to celebrate in the dugout.
Kim bu? Ömer Bayram. Ömer. Yürü oğlum.
Uh, the management know the job is done.
Yürü aslanım Ömer.
The manager actually trying to keep some concentration.
Aç ortaya müthiş bir orta. Kim o? Emrah.
And the keeper doing his job.
Ah be. Üstüne vurdum be aslanım. Kimsin o? Kap. Aa, bir dakika. Tamam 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 top bizde.
And it's gone out for a throw.
Devam baba dakika seksen iki. Devam yapıştır yardır yardır. Durmak yok. Devam yardır. Yardır devam durmak yok.
Seven minutes to go.
Gel biraz gel biraz baba. Gel babacığım biraz.
Gel babacığım biraz. Ya.
This could be it.
Aa, ya lan oğlum lan seni var ya.
He's tried to hit this one too hard, Alan, hasn't he?
Oh, I think he shanked it, Martin.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Miles off target in the end.
Arkadaş ya karşımdaki rakibe ben öğretiyorum ya. La ilahe illallah ya.
Mariano.
Bu kadar olmaz ya. Lan niye vuruyorsun ya? Lan gel önüm boş bomboş zaten. Çık Onyekuru biraz koş ya. Genç adamsın sen ya.
Now, can they move on from this wide area where there is room?
Babacım ya. Ah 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 ah. Ah koş lan. Allah seni lan, Allah seni. Yakala baba.
Lacazette.
Koş Onyekuru. Gel buraya gel gel gel.
Here's Torreira.
Gel buraya. Kaçma. Seni gidi.
Mesut Özil.
Gel buraya.
Dani Ceballos.
Yavrum sen sabaha kadar uğraşsan bana gol atamazsın.
Özil has a go here!
Tamam mı? Sen bu kafayla sen ah.
Just a matter of concentration for the goalkeeper.
Sen de o kapasiteyi göremiyorum ben ya.
A simple shot to field.
Yok yok baba.
Yeah, his positioning was spot on.
Yok baba yok.
He made.
Sana ben topu akşama kadar bırakayım sen yine vuramaz, atamazsın.
Oh, mistake by the goalkeeper.
Yok babacığım yok.
Aubameyang.
Sende o kapasite yok, ben anladım.
Just one minute left on the clock.
Lan.
Break quickly when they get possession.
Gel buraya. Aslansın. Adamsın oğlum.
Saw the pass and dealt with it.
Adam adam. Müthiş bir pas. Of. Ya kaç dakika neyse gol de atayım diyecektim daha. Boş ver.
Sead Kolasinac.
Kaç, iki sıfır mı? İyi yeter be.
Well, that's it.